Şey soracağım ben sana. Şimdi hani hep seninle biz baş başa olduğumuzda konuşuruz ya dünyanın tepesindeki savaşı. Bir tarafta ulus devletler, bir tarafta işte küreselciler falan.
Evet.
En sonunda hani şey konuşmuştuk. Artık Pentagon'dan küreselcilere el çektirildi. Ve birçok gizli araştırmadan hani uzaklaştırıldılar. Bir ifşa dönemi bekliyor musun sen o noktada? Hani Amerikan devletinden uzay teknolojileriyle ilgili ya da ne bileyim saklanan, gizlenen teknolojilerle ilgili bir ifşa süreci yaşanabilir mi?
Hemen değil anlaşılan. Yani bu o kadar kolay bir mücadele değil. O kadar her yeri sarmışlar ki bu kabal yapısı. Medyadan işte şeye kadar, finans sektörüne kadar, efendim aklını şey akademik alandan siyasete kadar, orduya kadar her yere o kadar sarmışlar ki ve kimin kime çalıştığı belli olmayan bir alan. Yüzlerce gazeteci besliyorlar maaşlı olarak. Ordunun içinde birimleri var, devletin haberi yok falan. Böyle yapılar. Ondan sonra birçok bilim adamı var, bunlara çalışıyor. İşte ilaç sektöründen tutun, özellikle kanser alanında falan. Hepsi kabala çalışan adamlar. Yani bunlar zaten muazzam bir şey içerisindeler. Örtbas mekanizmasının dişlilerini işte yürüten adamlar. Bunları yok etmek çok zorlu bir mücadele gerektiriyor. Bunun mücadelesi sürüyor içeride. Bunu görüyoruz. Başka bir yayında anlattım. Yani inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz teknolojiler var. İnanılmaz teknolojiler var. Dünyayı bir anda değiştirecek. Yani bir iki yıl içerisinde dünyayı bambaşka yer haline getirecek teknolojiler var. Bunların hepsi Kabal'ın kontrolünde ya da işte daha önce de konuştuğumuz gibi Patent Enstitüsü tarafından saklanıyor. Ya da kendi gizli tesislerinde işte bunlar üzerinde şey yapıyorlar, çalışıyorlar. Kendi uzay donanmalarını falan kurmuş yapılar var.
Ne diyorsunuz hocam ya?
Uzay donanması kurmuş adamlar gibi başka bir platformda anlattım. Yani Ulusal Keşif Ofisi diye bir yapı var Amerika'da. Adamlar sınırsız, limitsiz bütçe var ellerinde. Limitsiz bütçe var. CIA'den para akıyor bunlara. CIA kara parayı dünyadan topluyor.
Evet.
Organize suç örgütlerinden topluyor. Uyuşturucu ticaretinden parayı topluyor. Bunları aktarıyor. Bunlar da özel havacılık şirketlerinden, uzay ve havacılık şirketlerinden dünya dışı teknolojilere dayalı yapılmış araçları satın alıyorlar.
Araçlar yaptırıyorlar. İşte Lockheed'e yaptırıyor, Boeing'e yaptırıyorlar, Northrop'a yaptırıyorlar falan. Adam şey kurmuş durumdalar yani. Bir UFO filosu. Hani UFO diyoruz da işte dünya dışı teknolojiyle çalışan, elektromanyetik işte antigravite teknolojiyle çalışan filo kurmuş adam. Bunlarla uçuyorlar.
Hocam eskiden Stargate diye bir dizi vardı, hatırlar mısınız?
Şimdi tabii.
Orada da mesela hani Prometheus diye bir yığın gemiler yapmışlar. Dünyanın hiçbir şeyde haberi yok. Hatta dünya üzerinde o asalaklarla işte yapılan savaşlar falan vardı. Herkesten saklanan. Esasında onu şu anda yaşıyoruz sanki, değil mi?
Yaşıyoruz. Fiilen hakikaten bir bilim kurgu dünyasına doğru gidiyoruz. İşte uzay gücü kurdular. Bunları, <laughs> bu araçları ellerinden almak istiyorlar. Bu yapının alamıyorlar. Alamıyor. Devlet kendi içindeki birimden bu araçları alamıyor. Ne yapacaklar? Kendileri üretecekler artık. Kendileri üretecekler. Ondan sonra işte uzay NATO'su kuruluyor. NATO girdi bu işin içine. Bakın Güney Kore'de katıldı şimdi. Bir sürü ülkeyle anlaşma imzalandı. Almanya'da üs kurdular. Yani işler tamamen uzaya, yörüngeye, yörünge dışına kaymak üzere.
Peki sizce biz neresindeyiz?
Çok. Biz neresindeyiz?
Yani ülke olarak bir planımız var mı?
<laughs> Biz hala birbirimizi yemekle meşgulüz. Umuyorum bir ucundan biz de bu şeyi yakalarız ama ya bir takım çalışmalar var Türkiye'de, bunu biliyorum ama devlet sırrı olan şeylerden de söz etmek
Yok yok öyle değil.
şey olmaz. Ben de hani devletin içinden gelmiş birisi olarak bunu saygı duymak gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Türkiye'de var bazı çalışmalar.
Ya borç değiliz aslında.
Yok değiliz. Yani işin şakası bir şeyler var tabii ki.
Çok.
Bu teknolojiler üzerinde çalışıldığını biliyorum ben de. Belli bir ölçüde başarıldığını da biliyorum. O kadar ancak söyleyebiliriz. Ama onun dışında bu uzay NATO'su tamamen Çin ve Rusya ittifakına karşı yapılmış bir şey. Bir koalisyon kuruluyor, bir uzay gücü kuruluyor. Çin ve Rusya çünkü ayda üs kurmak için 10 yıl içerisinde anlaşma imzaladılar. Güçlerini birleştiriyorlar. Onun karşısında da bir Batı koalisyonu oluşuyor. Burada bir Star Wars tipi <laughs> ya da Star Trek tipi bir geleceğe doğru gidişat görüyoruz. Çok enteresan işler var.
Sonra laboratuvarlar, uzay laboratuvarları, gizli askeri uzay laboratuvarları var. 200-300 astronot içerisinde. Askeri astronotlar, kimsenin tanımadığı, bilmediği. Bunlar çalışıyorlar, faaliyetteler. Buralara servis yapan araçlar var. Yani bunlar konvansiyonel uçaklardan bahsetmiyoruz. Bayağı disk şeklinde ya da üçgen olanları çok geliştirdiler tabii, şimdi bambaşka bir şeye ulaştı. O eski tip şeyler var ya, TR-3B'ler 80'lerde yaptıkları, şu an Kabal'ın patronlarının servis aracı olarak kullanılıyor. Bunlardan bahsediliyor. Yani bunlar demode olmuş, onlara vermişler artık. <laughs> Yani işler ne noktada? Çok enteresan. Hakikaten çok enteresan.
Gerçek.
Zaten şeyde de anlatılıyor ya hocam.
Biz
Uçan daire tiplerine baktığınızda hangisinin dünyaya ait, hangisinin gerçekten uzay olduğu ve Agartha olduğunu söyleyebiliyorlar diye. Siz ne düşünüyorsunuz o konuda?
Kolay değil belki ayırmak ama şey daha yarı eteriktir aslında. Dünya dışı olanlar. Yarı eteriktir. Biz dünyada o noktaya kimse ulaşamadı. Tahmin etmiyorum. Çünkü onların kullandığı materyal yarı şuurlu madde. Yani zihin komutlarına yanıt veren, şuurlu, bilinçli bir madde. Ondan üretmişler. Tek parça.
Sonuçta enerji kaynakları bile ona göre dizayn edilmiş değil mi hocam? Hani normal bizim bir soğuk füzyon falan diyorlar ya, bence ondan bile çok daha üstün bir şeyler olması lazım.
Tabii madde şu çok daha üstün. Tamamen sıfır noktası enerjilerini, kainattaki serbest enerjiyi kullanıyorlar muhtemelen. Bir de maddenin çeşitli formlarını nasıl kullanabileceklerini biliyorlar. Maddeyi, şuurlanmış maddeyi kullanıyor. Kendisi de zaten o seviyede. Biz de daha ileride, o 5. boyut, 6. boyut, oralarda madde de şuurlu olacak zaten. Yani maddenin şuurlu olması demek bir takım bizden gelen tesirlere, bizden, insandan yayılan tesire yanıt verebilmesi, onu algılayıp ona reaksiyon verebilmesi demek. Bunların kullandıkları gemiler, UFO dediğimiz dünya dışı araçlar, yarı eterik madde. Zihnine bağlanıyor pilotun. Pilotun zihnine bağlanıyor.
Normalde hani bizim bedenimizi, yani şu anki üçüncü boyut insanı düşündüğünde zaten böyle bir uzay gemisini tam olarak kullanmasına bence imkan yok. Siz ne düşünüyorsunuz? Hani bu formumuzla.
Tabii.
Çünkü eterik olmayı başaramadık.
Bence de yok. Bence de yok. Kesinlikle. Mesele sadece teknik değil çünkü bilinç. O gemiyi yüksek bilinçle kullanabilirsiniz ancak. Onun dışında yaptığınız şey belki bir elektromanyetik şeydir, motor yapmaktır. İşte gravitatör dedikleri bir takım şeyler.
Ters tepki sağlayıp.
Elektromanyetik prensibe dayalı bir takım şeylerdir. Ama tam anlamıyla dünya dışı bir araç yapabilmek için teknik yeterli değil. Yüksek bilince de ihtiyaç var. Çünkü bilincinize bağlanıyor araç. Öyle hareket ediyor. Pilot bilinciyle portal açıyor. Portal açıyor, oradan geçiyor araç.
Yaşayan gemiler yapıyorlar değil mi hocam?
Yaşayan gemiler yapıyor. Canlı gemi. Gemi canlı, gemi düşünüyor, cevap veriyor, yanıt veriyor.
Hocam bütün bu olup biteni hep insanların üzerinden okumaya çalışıyoruz ya. Hani en çok şey diyorlar. Ya bu Elon Musk kim? Bu adam ne yapmaya çalışıyor? Hani bugün markette karşılaştığım bir sordu bana bunu. Ben de size sormak istedim. Elon Musk ne yapmaya çalışıyor?
Elon Musk ne yapmaya çalışıyor biliyor musun Hakan'cığım? Elon Musk'a bir görev verildi. Bu önümüzdeki süreç içerisinde bu uzay gücü, daha doğrusu uzay NATO'su vesaire o anlamdaki planlamanın, yani dünya, Ay ve Mars üçgenindeki turizm, madencilik ve askeri programlarda lojistik işini Elon Musk'a verdiler. Lojistiği o sağlayacak. Yani malzemelerin taşınması, personelin taşınması vesaire, bunları işte bu şu an ikinci nesil araçlarla yapacak. Yani bir nesil daha yükseltilmiş araçlarla yapıyor. Çünkü şuna karar verdiler anladığım kadarıyla. Aslında ellerindeki teknoloji Elon Musk'ın kullandığı teknolojiden çok ileri. Ama onları saklamak için bir ölçüde yani dünya dışı teknolojilere dayalı bir takım teknolojileri dünyada kullanılan, onları yine gizli projelerde kullanacaklar insanlığa açıklamadan. Ama Elon Musk işi bir seviye daha yükseltilmiş. İşte hala metan ve kerosen kullanıyor. Her neyse kerosen kullanıyor şeyleri, gemide, araçları. Yani hala tam ileri teknolojiye geçmedi Elon Musk da. Ama işte Apollo programına göre bir adım daha ileride. En azından işte tekrar kullanılabilir füzeler falan yapıyor. Roketler yapıyor. Elon Musk bu işleri yapacak o araçlarıyla. Maliyeti çok düşürdüler çünkü. Tekrar kullanabiliyorsunuz roketleri. Malzemeler çok hafifledi. Daha ileri teknolojileri, biraz daha ileri teknolojileri entegre ettiler onun sistemine. O personel taşıyacak, malzeme taşıyacak, bu işlerin lojistiğini yapacak. Nakliyecilik yapacak yani. Ona verilen ana görev bu.
Getir götür onda yani.
Getir götür işi. <laughs> Getir götür işi oldu.
Şimdi hocam siz böyle anlatınca o zaman bir takım şeyleri de devre dışı bırakmak mantıklı olacak gibi gözüküyor. Mesela şu hani Van Allen kuşağının geçilemediğinden falan bahsediyor. Özellikle şu düz dünya teorisini anlatan insanlar. Orada bir hani kuşak var ya.
Ben geçiremedim.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Geçilemediğini düşünmüyorum. Geçilemediğini düşünmüyorum. Gayet de güzel geçmişler.
Şöyle.
Yani şöyle, evet bir kuşak var. Yoğun bir radyasyon olduğu kuşak ama belli bir hızda geçersiniz oradan. Şey gibi yani nasıl diyeyim, işte bir yerden su akıyor. Altından koşarak geçersiniz, siz ıslanmazsınız fazla. Ama gidip o suyun altında durursanız sırılsıklam olursunuz ve şey olur, zarar görürsünüz. Şimdi o belli bir hızla geçildiği zaman ve biraz da yüksek teknolojiyle geçildiği zaman ki o noktada özellikle Apollo programında yardım gördükleri söylenir. Şimdi normalde 1 metrelik bir kurşun plaka kullanmaları gerekirken ince bir kurşun, ince bir madde kullanmalarının sebebi ve kaynağı da dünyaya ait değil bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Bir yardım gelmiş.
İşte püf noktası geliyor.
Bir yardım almışlar orada. İkinci yardımı da şeyde almışlar. Güç kaynağı konusunda. Küçücük bir cihaz verilmiş bunlara ya da öğretilmiş, anlatılmış, o teknoloji verilmiş. Onunla gidip gelmişler. Yani ben Ay'a gidilmedi meselesine yine hiç şey yapmıyorum açıkçası. Pek prim verdiğim bir şey değil. Bana göre gittiler. Onun sebeplerini anlattım zaten ben. Yani Ay'a gidilmemesi meselesinin aslında çıkaran NASA'nın kendisidir.
Hı hı. Algı yönetimi değil mi?
NASA'nın kendisidir dikkatleri başka yöne çekmek için, Ay'daki bulguları saklamak için. Çünkü onu şeyde daha Ay modülü dönüş yolundayken JPL var. Jet Propulsion Laboratory, Apollo programının roketlerini yapan. Onu Von Karman salonu vardır. Von Karman salonu. Eski roket bilimcilerden Von Karman'ın adını verdikleri salonda NASA'ya bağlı bir yer burası. Orada NASA görevlilerinin gözetimi altında el ilanları dağıtıyorlar. NASA Ay'a gitmedi diye. Aslında Ay'a gidilmedi diye orada el ilanlarını dağıtıyorlar. Bunu oradaki şeyi yapıyor. NASA'nın basın müşaviri yapıyor. Halbuki orada cayır cayır şey topluyorlar. Materyal topluyorlar Ay'dan. Bunu saklamak için yaptılar. Yani. Çok enteresandır.
Aslında bu anlattığınız düz dünyayı da sıfırlıyor düz dünya teorisini değil mi? Mantıken.
Ya, düz dünya teorisi galiba <laughs> bir sosyal deney ya. <laughs> Öyle geliyor. Birisi bir sosyal deney yapmaya kalktı.
Sosyal deney, kesinlikle sosyal deney.
Bir baktı bayağı bir inanan, evet, bir inanan kitle çıktı. Acaba nereye kadar gidecek diye şimdi şey yapıyorlar ve gülüyorlar diye tahmin ediyorum ya.
Delillendirmeye çalışıyorlar bir şekilde hocam.
Başka bir şey aklıma geldi.
Hocam inşallah daha güzellerini Ezber Bozan TV stüdyosunda da paylaşmanız umuduyla diyorum. Akademimiz hayırlı olsun.
Yaparız da bayağı bir.
Akademimizin iki güzel ismiyle birlikte böyle bir programı bugün gerçekleştirdik.
Hayırlı uğurlu olsun.